Ailenizin eğitim ve eğlence kanalına hoş geldiniz.
Dünyanın kendi ekseni etrafındaki nokta nokta hareketi gece ve gündüzü oluşturur. Nokta nokta dünyanın ısı ve ışık kaynağıdır. Dünyanın güneş çevresinde dolanımı sonucu nokta nokta oluşur. Yukarıda cümlelerdeki boş bırakılan yerler doldurulduğunda aşağıdaki verilenlerden hangisi dışarıda kalır? A. Dönme B. Güneş C. Mevsimler D. Ay. Doğru seçenek D. Bor ülkemizde çıkarılamayan bir madendir. Yağlar vücudumuzda yapıcı ve onarıcı görev yapar. Dünya dönme hareketini yirmi dört saatte yapar. Tüm besinlerde su bulunur. Yukarıda verilen parantezler doğru yanlış olarak işaretlenmesi istenmektedir. Buna göre aşağıdaki şıklardan hangisi doğrudur? A. Yanlış, yanlış doğru doğru B. Yanlış yanlış doğru yanlış C. Yanlış doğru yanlış doğru D. Doğru yanlış doğru yanlış. Doğru seçenek A. bir. Et iki, süt üç, yumurta dört, ekmek. Yukarıdakilerden hangisi besin içeriği yönüyle diğerlerinden farklıdır? A, bir B, iki C, üç D, dört. Doğru seçenek D. Yer kabuğu kayaçlardan oluşur, ekonomik değeri olan kayaçlara mineral denir, fosillerin oluşumu kısa sürer, yukarıda verilen parantezler doğru yanlış olarak işaretlenmesi istenmektedir. Buna göre aşağıdaki şıklardan hangisi doğrudur? A. Doğru yanlış doğru B. Doğru yanlış yanlış C. Yanlış doğru doğru D. Yanlış doğru yanlış. Doğru seçenek B.
Nokta nokta ve gümüş takı yapımında kullanılır, kayaçların rengini ve yapısını nokta nokta belirler, milyonlarca yıl önce yaşamış canlıların günümüze kadar gelmiş kalıntılarına nokta nokta denir. Yukarıda cümlelerdeki boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi sözcükler gelmelidir? A. Altın mineraller fosil B. Bor mineraller fosil C. Altın vitaminler kayaç D. Bor vitaminler kayaç. Doğru seçenek A. Aşağıda fosille ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Fosiller kayaç tabakasının içinde oluşur. B. Fosiller milyonlarca yıl içinde oluşur. C. Bitki ve hayvan kalıntıları uygun şartlar oluşursa fosilleşir. D. Ölen her canlı fosildir. Doğru seçenek D. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın kendi etrafında dönmesinin sonucu değildir? A. Mevsimler, B. Günlük sıcaklık farkları, C. Gece gündüz, D. Gölge boylarının değişmesi. Doğru seçenek A. Dünyanın güneş etrafında dönmesi ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Geçen süreye bir yıl denir. B. üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlanır. C. Tam bir dönüşte bir mevsim oluşur. D. Dünya, elips şeklinde bir yörüngede güneşin etrafında dolanır. Doğru seçenek C. bir. Mısır iki, tereyağı üç, bal. Yukarıdaki besinlerden hangileri hayvansal besindir? A. bir ve iki B, iki ve üç C, bir ve üç D, bir, iki ve üç.
Doğru seçenek B. Elektrik üretiminde, ısınmada, bazı endüstri tesislerinde, kimya ve ilaç fabrikalarında kullanılan madenin adı nedir? A. Bakır, B. Demir, C. Nikel, D. Kömür. Doğru seçenek D. Vücudumuzda yapıcı ve onarıcı olarak görev yapan besinlerdir. Vücudun büyüyüp gelişmesini, yaraların iyileşmesini, saç ve tırnakların uzamasını sağlayan besinlerdir. Yukarıda açıklaması verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Karbonhidratlar, B. Vitaminler, C. Proteinler, D. Yağlar. Doğru seçenek C. Toprağın oluşumundaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? A. Kaya çakıl kayaç taş toprak, B. Taş çakıl kaya kayaç toprak, C. Kayaç taş kaya çakıl toprak, D. Kayaç kaya taş çakıl toprak. Doğru seçenek D. Nokta nokta ve nokta nokta bütün besinlerde bulunur. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? A. Yağ protein, B. Su mineral, C. Protein yağ, D. Karbonhidrat vitamin. Doğru seçenek B.
Aşağıdakilerden hangisi besin satın alırken dikkat edilmesi gereken kurallardan değildir? A. Ambalajın mutlaka kağıttan yapılmış olmasına, B. Aldığımız ürünün üzerinde T S E damgasının olup olmadığına, C. Ambalaj üzerinde Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı tarafından verilen onay numarasına, D. Ambalaj üzerindeki üretim ve son kullanma tarihine. Doğru seçenek A. Vitaminler en çok hangi besin maddesinde bulunur? A. Et, B. Balık, C. Meyve sebze, D. Süt. Doğru seçenek C. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Kanalımıza abone olup oynatma listesinden istediğiniz ders içerik videolarına ulaşabilirsiniz.